Bir çekmece gibi açılınca kapanmayan, içinde ne olduğunu bilinmeyen ama her aradığında elimi kesen. Bu yalnızlık yağmur değil, ıslatmıyor. Daha çok üstüme giydirilmiş ıslak bir ceket gibi. Birine bir şey anlatacak olsam kelimeler sıraya girmiyor. Hepsi ayrı kapılardan çıkıyor ve hiçbiri aynı yere varmıyor. Gülmek geliyor bazen içimden ama nedeni yok. Sebepsiz bir sevinç gibi. Sonradan utandıran, kısa ve yanlış. İnsan kendini özleyebilir mi? Ben özlüyorum. Daha az bildiğim, daha çok inandığım bir halime. Şimdi meçhul bir yalnızlık. Ne geçiyor, ne bitiyor. Sadece beni benden biraz daha uzak bir yerde tutuyor. Ve meçhul bir yalnızlık gibi. Ama ne geçiyor, ne de bitiyor. Sadece beni benden biraz daha uzak bir yerde tutuyor. Biraz daha uzak bir yerde tutuyor.
Murat Şair ile Şiir Saati başlıyor.